Beya TV ekranlarından hepinize merhaba. Bir Sağlık Olsun programına daha hoş geldiniz. Bugünkü konumuz hamilelik sürecinde beslenme nasıl olmalı, hamilelik sürecinde nasıl beslenilmeli, bunları irdeleyeceğiz. Şimdi yanımızda Doğan Hastanesi'nden Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Filip Taşhan var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. İlk sorumuzu sorarak başlıyorum ben programımıza. Hamilelik sürecinde beslenmek tabii ki çok önemli. Ama hamilelik öncesinden başlayalım isterseniz. Bir kadın hamile kalmadan önce bünyesini bu gelişmeye alıştırmak için nelere dikkat etmeli?
Evet, öncelikle tabii ki gebe kaldıktan sonra eyvah gebeyim ben, nasıl besleneceğim, ne yiyeceğim, ne yapacağım, ne edeceğim, hem beslenme hem de vücudu alıştırmak için spor, egzersiz, şu bunu yapacağım gibi tereddütleri oluyor hanımların. Öncelikle tabii ki gebelik öncesi bir danışmanlık gerekiyor. Gebe kalmadan önce artık hanımlar herkes bilinçli, eşleriyle beraber polikliniklerimize gelerek gebelik öncesi ne yapabiliriz? Hangi tahlilleri yaptırabiliriz'e kadar artık herkes her şeyi biliyor ve vücudunu hazırlamaya çalışıyor. Önemli olan tabii ki gebelik öncesi normal bir kiloya hanımların ulaşabilmesi. Çünkü gebelik öncesi fazla kilolar olduğu zaman gebelikle beraber de hanımlarımız ne yazık ki fazla kilo alabiliyorlar. Çünkü gebelikte ortalama bir kilo alımı var. Belli bir kilo alımı 12 kilogram kadar almalarını hedefliyoruz ve 12 kilogramı çok fazla aşmamalarını, hadi maksimum 15'te bizden olsun şeklinde 15 kiloya kadar bir izin veriyoruz. Gebelik öncesi hanımlar bize başvurduklarında daha çok sebzeden, meyveden zengin beslenmelerini, hamur işlerinden, fast food'dan uzak durmalarını önerebiliyoruz. Yaptığımız tahlillerle hem kan sayımı, bir demir eksikliği, anemileri var mı, yok mu? Bir onu ortaya koyabiliyoruz. Karaciğer, böbrek fonksiyonlarına bakabiliyoruz. Onun dışında egzersiz yapabilir miyiz şeklinde bir soruları oluyor. Gebelikte her şey serbest. Nasıl ki normal zamanda neler bize zararlıysa besin olarak gebelikte de aynı şekilde ve normal beslenmeye devam edebilirler. Daha çok sebzeden, meyveden, beyaz etten zengin ama yine de kırmızı eti de araya katarak, çünkü demir, B12, folik asit bunları araya katarak beslenmeleri gerekiyor. Ve de her şeyi serbest bırakıyoruz. Egzersiz de yapabiliyorlar, yürüyebilirler, koşabilirler. Kronik hastalığı olmayan hanımlar, işte kalp hastalığı, böbrek hastalığı olabilen hanımlar da olabiliyor tabii gebe kalanlar. Bu gebeliklerimiz sorunlu geçebiliyor. Ancak onun dışında normal bir gebelikte genç çiftlerimizin çok çok dikkat edecekleri bir şey, ekstra bir şey yok.
Bir de pilates bu aralar çok moda. Özellikle gebelik sürecinde pilates yapıyor hanımlar. Buna nasıl bakıyorsunuz?
Evet.
Doğru mu?
Yani gebelik süresince pilates yapılabilir, yürüyebilir, koşulabilir. Sadece karın içi basıncını artıracak egzersizlerden kaçınmamız gerekiyor. Tabii ki bir gebe ne yapamaz? Spinning yapmasın. Düşük tehdidine sebebiyet verebilir. Bodybuilding, yani karın içi basıncını artırdığımız zaman bu rahim kasılmalarını tetikleyebilir. O zaman da erken dönemlerde düşük tehdidi, ilerleyen dönemlerde de erken doğum tehdidi olarak karşımıza çıkabilir. Onun dışında gebelikte bir kilo vermeye özen göstermesinler. Zaten ilk 3 ay çok fazla kilo alamıyoruz. Gebelikteki problem budur. Ne yiyeceğiz? Yemek istiyorum, yiyemiyorum veya doktor bey, doktor hanım ben çok yiyorumdur. İlk 12 haftada normal gebelik bulantıları fazla olduğu için hanımlarımızın çoğu beslenemezler ve ilk 12 hafta kilo kaybı olabilir. Bu da 1-2 kilo kaybettim ben veya daha fazlası ki bunun bizde belli bir sınırı var. Buna idrarda keton tahliliyle bir sınırını koyuyoruz. Bazen basit bulantı haplarıyla geçirebildiğimiz gibi bazen hastalarımızı hastaneye yatırıp tedavi etmek zorunda kalabiliyoruz. Bu gebelik erken zehirlenmesi, hiperemezis gravidarum dediğimiz bir hastalık. Ama ilk 3 haftadaki, ilk 12 haftada, ilk 3 aydaki hafif kilo kayıpları çok önemli değil. Özellikle biz gebeliği 3 periyoda bölüyoruz. 12'şer haftadan. 1. 2. ve 3. trimesterler. İkinci trimesterle beraber yani ilk 3 aydan sonra 20. haftalardan da sonra diyebiliriz. Hanımlar o zaman kilo almaya başlıyorlar. Ama fit bir gebeliği 12 kilo ortalamayla sağlıklı bir şekilde sonlandırmak için 20. haftaya kadar sabredip daha sonra da dengeli düzenli bir beslenmeyle bu işi götürebiliriz.
Peki ilk haftalarda ne kadar kilo kaybı normal?
2-3 kilo kayıp genelde oluyor ama 3-4 ve daha fazlası zaten bir artık tarama, tahlil, tetkik değil de acaba bir hastalık var mı? Acaba bu bulantı, kusma yıkıma da sebep oluyor mu diye. Kilo kaybı belli bir şeye kadar normaldir ama belli bir şeyden sonra vücutta da yıkıma sebep olur. Vücuttaki dokulardaki yıkıma sebep olur. Bu da idrarda keton pozitifliğiyle kendini gösterir ve bazen hastalarımızı yatırırız. Oral beslenmelerini keseriz. Seruma tedavilerini yaparız ama bazen de daha da ileriye total parenteral beslenmeye kadar gidebilir bu durum.
Peki hamilelik öncesindeki süreçte hangi tahliller yapılmalı? Biraz daha açmanız mümkün mü?
Tabii ki başta en basit olarak bir kan sayımı yapıyoruz. Bir demir eksikliği var mı? Hemoglobini düşük mü diye. Bir idrar tahlili yapıyoruz. İdrar tahlilinde bir şey var mı? Çünkü basit bir idrar yolu enfeksiyonu ilerleyen dönemlerde bir düşük tehdidine veya erken doğuma sebep olabiliyor, tedavisi yapılmaz ise. Smear yapılması gereken bir şey.
Rahim ağzı kanseri taraması ve rahim ağzı hastalıklarının bize bir göstergesidir smear. Maliyeti ucuz ama çok hayat kurtarıcı bir şeydir. Hanımlarımız tabii bunu çoğu zaman yaptırmıyorlar. Halbuki cinsel aktif her bayanın yılda bir kere yaptırması lazım. Ama biz de gebe olarak önümüze gelen hanımı kaçırmadan muhakkak smear'ini yapmalıyız. Rahim ağzı tahlili muhakkak gebelik öncesi ortaya konmalı. Onun dışında karaciğer enzimlerini, bir karaciğer, böbrek fonksiyonlarını yaparak bir böbrek taramasını yapmış oluyoruz. Hepatit markerlarını bakıyoruz. Eğer hepatit aşısı yapılmadıysa, eğer planlı gebelik ise gebelik öncesi hepatit aşılarını yaptırıyoruz. Hepatit aşısı gebelik süresinde de yaptırılabilen, kontraindikasyonu olmayan bir aşıdır. Dozu tamamlanabilir ama gebelik öncesi eğer negatif ise hepatit markerları ilerleyen dönemde hem anneye, anne adayına bulaşma riski hem de daha sonra da transplasental enfeksiyonla bebeğe de bulaşma riski olduğu için yapılması gereken, taranması gereken bir şey. Ve biz genelde kadın doğum hekimlerinin çoğu bunu yapıyor. Ben de pratiğimde yapıyorum. TORCH dediğimiz bir enfeksiyon grubu var. Toksoplazma, rubella, kızamıkçık denen enfeksiyon, sitomegalovirüs de sonuncusudur. Bunlar da erken ve geç gebelik dönemlerinde sebep oldukları enfeksiyonla bebeklerde kalıcı hasara sebep olabiliyorlar. Özellikle ilk 12 haftada gelişim safhasında organ bozuklukları, ekstremite dediğimiz uzuvlar, kollar, bacaklar gibi veya işte beyinde hasar gibi bunların da muhakkak taramasını yapıyoruz. Aktif enfeksiyon olduğu zaman genellikle kurul kararıyla eğer ileride bebeğe zarar verecek ise bunu sonlandırmamız gerekebiliyor.
Peki gebelikte diyabet neden oluyor? Yani beslenme düzensizliğinden mi gerçekleşiyor bu?
Gebelikte diyabet beslenme düzensizliğiyle çok çok alakası var diyemeyiz. Gebelik diyabetojen bir durumdur. Diyabete yatkınlık vardır. Gebelikte birçok şey değişir. Gebelik dediğimiz olay fizyolojik bir olaydır. Normal bir olaydır ama bazı şeylere yatkınlık artar. Diyabet de bunlardan bir tanesi. Ama ailemizde kalıtsal bir yatkınlık var ise gebelik sürecinde de gebeliğe bağlı diyabet, gestasyonel diyabet dediğimiz durumun ortaya çıkması olasıdır. Tabii ki kalıtsal olarak ailesinde, annesinde, babasında özellikle tip 2 diyabet kalıtsaldır. Tip 2 diyabeti olan gebelerin tabii ki beslenmeleri de düzensiz olduğu zaman etkisi var. Ancak beslenme yüzünden gebelikte diyabet ortaya çıkıyor diye bir şey söz konusu değil. Biz 24-26. haftalarda bütün gebelerimize taramayı yapıyoruz. 50, 75 ve 100 gramlık tarama testlerimiz var. 50 veya 75'e taramayı 100 gramla tanıyı koyuyoruz. Ama rutin olarak biz bunu yapıyoruz. Gebelikte yatkınlık var mı? Sessiz mi? Aşikar mı? Çünkü gebelik sonrası da gebelikte diyabete meyili olan gebelerde gebelik sonrası tip 2 diyabet çıkma olasılığı yüksektir.
Peki aşerme sürecine geçelim isterseniz.
Evet.
Genelde kadının canı bir şey istiyor ve eve kilolarca alınıyor.
Evet.
Ne bileyim, kilolarca erik, kilolarca turşu.
Evet.
Bu doğru bir şey mi?
Şimdi hanımların en çok şey yaptıkları, hoşlarına giden ama başlarının belası olan şey aşerme. Ay çok istiyorum, ondan istiyorum, bundan istiyorum. Tabii ki çok çok kilolarca alınması çok doğru bir şey değil. Hanımlar bazen ay doktor bey ben kepekli ekmek yiyorum, light peynir yiyorum ama niye kilo alıyorum deyip de güzel güzel çikolataları, pastaları götürebiliyorlar. O zaman tabii ki kilo alımı dengeyi bozmuş oluyoruz.
İki canlısın deyip de elinizde tutuşturanlar da var tabii <laughs> yemekleri.
Kesinlikle ailenin yemek konusunda baskı yapması gebelere çok doğru bir şey değil. Çünkü bu gebeliğin başından sonuna kadar aynıdır. Biraz önce bahsettiğimiz gibi gebelikte bulantı, kusmayla beraber başlar. Gebelik hormonundaki hızlı bir yükselişe bağlıdır bu. Bulantı kusmanın sebebi gebelik hormonunun kendi öz kaynağı diyelim biz ona. 12. haftaya doğru azalır ama daha sonra da mide şikayetleri olan hanımlarda mide şikayetleri başlar. Gastritler, ülserler, şunlar bunlar. O yüzden gebeler zaten öğün öğün, sabah, öğlen, akşam 3 öğün yiyecek diye bir şey söz konusu değil. Az az ve sık sık yemek gebelikte en makbulüdür. Zaten hanımların çoğu da bu şekilde beslenebiliyorlar. Ben beslenemeyen, bulantı kusması olan hanımlara özellikle beslenmede zorluk çekenler daha önemli bu konuda. Bulantı, kusma ve mide rahatsızlıkları sebebiyle tuzlu galetalar, yağsız, susamsız krik kraklar, bunlar çok önemli. Sabah eğer başımızın ucunda bir galeta var ise ve bu galetayı yiyerek başlarsak bu mide suyunu emerek normal beslenmeye birazcık olanak sağlıyor.
Bir de her ay için ayrı ayrı beslenme düzenleri çıkartan bazı haberler de görüyoruz. İşte birinci ayda tahıl grubunu çok fazla tüketin.
Evet.
İkinci ayda süt ürünlerini daha fazla tüketin ve normal bir diyet listesi gibi bir liste yapılıyor. Bu tarz beslenme şekli doğru mu peki?
Evet. Aslında ay ay birinci ay bu, ikinci ay bu, üçüncü ay sakın onu yeme şeklinde hiçbir şey söz konusu değil. Gebeliğin başından sonuna kadar nasıl ki normal hayatımızda nasıl beslenmemiz gerekiyor ise o şekilde dengeli düzenli bir diyet programı yapılmalıdır. Nasıl ki normal hayatımızda kahvaltı ana öğündür ama tabii ki sabah bulantıları sebebiyle gebeler bunu pek yapamayabilirler. O zaman az bir şeyle geçiştirecekler. 11'de bir ara öğün aynen bir diyabetik beslenme gibidir. Öğlenden sonra kısa bir öğün ama işte salata yeniyor ise veya tavuklu bir salata yeniyor ise akşam bir sulu yemek, etli bir şey olabilir. Sebze et kombinasyonu şeklinde beslenilebilir. Yani her ay şu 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 şeklinde değil de günü bile o şekilde bölebiliriz. Proteini, karbonhidratı, yağı dengeli bir şekilde almalıyız. Tabii uzak durmamız gereken şey karbonhidrat ve yağ yüzdesinin düşük olduğu besinler. Fast food'dan kaçınıyoruz, kızartmalardan kaçınıyoruz. Normal hayatımızda da bunları yapıyoruz. Gebeyken de Bu şekilde beslenmemiz gerekiyor. Ama haftada 2 veya 3 kere balık yenmesi, özellikle balık niye önemli? İçerisindeki yağ asitleri, omega 3 denen biliyorsunuz popüler olan bu yağ asitleri sebebiyle balıklar önemli. Eğer kaldıysa hala İstanbul'da yakalayabiliyorsak hamsi, uskumru ve somon omega 3'ten zengin balıklardır. Haftada 2 veya 3 kere tüketilmeleri önerilir. Uskumru pek yok ama hamsi ve somona ulaşmak kolay. Hamsi de zaten ekonomik olarak da uygun. O şekilde omega 3 desteğini alabilir hanımlar. Omega 3 de bebeklerin zihinsel gelişimi açısından önemli olduğu çalışmalarla ispatlanmış, hala çalışılıyor, böyle bilgiler var.
Bu şekilde.
Bu şekilde.
Kalori miktarı nasıl olmalı? Yani hamile olmayan bir kadından daha mı fazla kalori alınıyor yoksa yine aynı düzeyde mi kalıyor?
Kalori miktarı biraz önce konuştuğumuz gibi ilk 20 haftadan sonra bebekle anne plasenta ile birbirine bağlı. Plasentadan bir kordon, bebek kordonu olarak bildiğimiz kordon plasentaya bağlı ve o şekilde oksijen, kan, bütün transferleri, besin transferlerini o kordon vasıtasıyla yapıyorlar. 20. haftadan sonra bu transfer bebeğin ihtiyaçları demir olsun, folik asit olsun, enerji olsun 20. haftadan sonra yavaş yavaş artıyor. Özellikle de son 3 ayda, son 12 haftada, 28. haftadan sonra bebeğin kilo alımı artıyor. Bebek çünkü 28 haftayken 1000-1200 gramdır. Ama doğduğu zaman ortalama 3200'dür.
Hamilelik sürecinde günde kaç öğün yemek yenmelidir? Normalde 6 öğün yemek yiyoruz biz ara öğünlerle beraber.
6 öğün olabilir, az az sık sık olabilir. Öğün sayısı söylememize hiç gerek yok gebelerde. Özgürler bu konuda. Tabii ki bu 6 öğünü veya bunu 8-10'da yapabilirler. Ancak o öğünleri normal öğünler gibi büyük porsiyon porsiyon yememeleri gerekiyor. Az az ve sık sık beslenme gebelikte tercih edilen beslenme şeklidir. Hem bebeğimiz aç kalmaz. Böylece ortalama bir kan şekeri annede sağlanmış olur. Sürekli de bebeğimize o ortalama kan şekeri bebeğe transfer olur.
Peki folik asidin öneminden bahsedebilir misiniz?
Evet, folik asit daha çok planlı gebeliklerde doğru olarak kullanmayı başardığımız bir vitamin. Folik asidi gebe kalmadan önce eskiden 6 ay önceden verelim diyorduk. Şimdi 1-2 ay önceden, birçok otör 6 hafta önceden de artık başlayabiliriz diyor. Çünkü folik asit B12 vitamini gibi 5-6 aylık depoları olan bir vitamin değil. 2 aylık, 3 aylık maksimum depo edilebilir folik asit. Bu depoyu sağlamak için de gebe kalmadan önce başlamamız gereken prekonsepsiyonel dediğimiz Hizmeti vermek için folik asit vermemiz gereken bir vitamin. Niye folik asit? Folik asit bizim için çok önemli. Özellikle ilerleyen, yakın gelecekte ve ilerleyen yıllarda bu ultrasonla takiplerimizin gelişmesi, 3 boyutlu ultrasonlar, daha güzel görüntü veren ultrasonlar artık birçok anomaliyi çok kolay bir şekilde tarayabiliyoruz. Spina bifida dediğimiz sinir sisteminde bizim omurgamızda, omurgadaki sinir sistemini kapsayan ve cildi kapsayan spina bifida dediğimiz bu sinir sistemini ilgilendiren hastalığa sebebiyet verebiliyor. Bu açık cilt defektinden omurgaya kadar, omurgadaki sinir blokuna kadar defekt verebiliyor. Spina bifida okülta gibi, işte sessiz, okülta şu bu birkaç tane çeşidimiz var spina bifida. Bunun önlenmesinde çok önemli. Bu bebeklerimiz hiçbir şey olmadığı gibi, eğer sadece ciddi bir problem var ise hiçbir şey olmadığı gibi ama daha sonra doğumdan sonra kalıcı arıza sebep olabilecek hastalıklarla karşı karşıya olabiliyorlar. Bacaklarda ve kollarda fonksiyon bozukluğu gibi. Çünkü omurgayı ilgilendiren bir şey var. Omuriliği ilgilendiren bir sıkıntı var. Folik asit de bunun engellenmesini sağlıyor. Birincisi, en önemli konu bu. İkincisi de tekrarlayan düşükler. Tekrarlayan gebelik kayıpları, habitual abortus diyoruz. Ve tekrarlayan tüp bebek başarısızlıkları. Tüp bebek ne kadar ilerlemiş olsa bile bazen çok basit bu folik asit dediğiniz iki kelimelik vitamine dikkat etmez isek tekrarlayan düşükler olduğu gibi tekrarlayan tüp bebek başarısızlıkları da olabiliyor. Bu sebepten de folik asit desteği çok önemli ve gebelik öncesi başlarsak çok daha iyi oluyor. Ama ilk 12 hafta, ben 12 hafta gebelerime, anne adaylarına 12 hafta sadece folik asit veriyorum. Ve de bilimsel olarak ispatlanmış olarak tek gereksinimi olan vitamin folik asittir. Gebelikte istediği kadar popüler olsun omega 3'ler, demir verelim, multivitamin verelim, kalsiyum verelim, magnezyum verelim ama gebelik boyunca ispatlanmış olan tek şey folik asit.
Peki demir eksikliği nelere yol açıyor?
Demir eksikliği folik asitte söylediğim gibi düşüklere sebep olabilir. Tekrarlayan düşüklere. Biliyorsunuz bizim ülkemizde kadınlarımızın kan seviyesi 10 gramdır. Bu da çok düşüktür. Diğer ülkelere göre gerçekten çok düşük. Tekrarlayan düşüklere sebep olabilir. Ama ilk önce neye sebep olur? Hanımlarda bizim yaşadığımız şey hiç gebelik olmasa bile halsizlik, yorgunluk. Gebelik zaten halsizliğe, yorgunluğa sebep veren bir durum. Çünkü bebeğe durmadan bir aktarım var. Kansızlığa sebep oluyor. Bu şekilde halsizlik, yorgunluk, nefes darlıkları ve ondan sonra bebeğin eğer düşük olmaz devam ederse düşük doğum ağırlıklı bebekler, gelişme geriliği, Ve de ölü doğumlara sebep olabilir eğer ciddi demir eksiklikleri var ise.
Bir yandan da demir ilaçları hamilelikte bebeğe zarar verir diyorlar. Hamile olan kişiye zarar verir diyorlar. Doğruluk payı var mı bunun yoksa?
Şimdi şöyle bir şey. İlk 12 hafta içerisinde, gebeliğin ilk 3 ayı yani, intravenöz olarak damardan demir verirsek teratojendir. Teratojen ne demek? Biraz önce bu torç enfeksiyonlarında söylediğim gibi bebeğe zarar verebilen, dışarıdan bebeğe deformite, organlarında veya gelecek problemler çıkartabilecek olan etki demek. Teratojen etki. Demir teratojendir. Fazlası teratojendir. O yüzden ilk 12 haftada intravenöz olarak damardan demir takviyesi yapmamalıyız. Ama onun dışında 16 haftadan sonra zaten demir takviyesi yapıyoruz. Ama hemoglobin düzeyi, demir düzeyi normal ise demir takviyesi yapmaya gerek yok.
Peki demir eksikliği doğum sırasında da sıkıntılara yol açıyor mu?
Doğum sırasında şöyle, demir demek hemoglobin demek, kan düzeyi demek, al yuvarlar, eritrositler demek. Doğum sırasında nasıl sıkıntı açar? Eğer 10 gram desilitrenin altındaysa bizi zorlayabilir. Niye? Çünkü normal doğum ile yarım litre, 500 mililitre. Sezaryenle da 1 litreye kadar, yani 1000 mililitreye kadar kan kaybı olabilir. Zaten kan seviyesi düşük ve doğumu da düşük seviyeyle geçirip bir de kan kaybı olduysa tabii ki bize anneye doğum sonrası sağlık sıkıntıları olarak geri dönecektir. O zaman biz tabii doğum sırasında ve sonrasında kan takviyesi yapmak durumunda kalacağız.
Bir de çay ve kahvenin demir eksikliğine sebep olduğunu söylüyorlar.
Evet.
Doğru mudur?
Doğrudur. Özellikle çay, kahvaltılarda mesela işte demir alalım diye aldığımız süt ve süt ürünleri çayla beraber alındığı zaman emilimini engellediği için hiçbir işe yaramazlar. Demirin emilimini engelleyecek her şey, kronik hastalıklar var, bağırsak hastalıkları, çay ve kahvede olduğu gibi bizim aldığımız demirin direkt tuvalete gitmesine sebep olacaktır. Vitaminlerin de o şekilde. Çay kahve şu şekilde demirin emilimini bozar ve kafeinli maddeler, bunlar uterusu kasarlar. Uterusu, rahimi kasarak düşüklere ve erken doğumlara da sebep olabilirler. O yüzden çay kahve gebelikte çok çok fazla tüketilmemesi gereken, en azından bir sınır konması, günde bir veya ikiden fazla, kahveyi bir kereden fazla almayalım. Çayda bir veya iki, ama eğer bir tiryakiliğimiz yok ise bundan feragat edebiliriz. Sıvıyı başka türlü taze meyve sularından alabiliriz.
Bir de bazı kadınlar hamilelik sırasında kilo verebileceğini ispatlamaya çalışıyor. Medyada da bunun örneklerini görüyoruz. Bu tür hanımlara vermek istediğiniz mesaj var mıdır?
Evet, bu yanlış bir şey aslında.
Kilo vermeyi ispatlamaya gerek yok. Kilo almamaya çalışmak olabilir. O da dengeli düzenli beslenmeyle. Çünkü kaç kilo alınacağı bellidir. 12 kilogram ortalama bir kilodur. 10-14 arası tamamlarsanız güzel bir şey. Ama zayıflamaya çalışırsanız içerideki bebeğinizi aç bırakıyorsunuz. Bunun bilincinde olmanızı tavsiye ederim sadece. Ekranlar karşısındaki hanımlar bunu yapıyorlar. Mankenlerimiz yapıyorlar. İşte bazıları içerisinde de daha erken doğum yapalım, çatlaklar olmasın şeklinde de haberler çıkıyor. Bunlar yanlış şeyler. İçerideki bebeği düşünmek gerekiyor. Belli bir haftası var. İçerideki bebek 38-40 haftayı bulmalı. Ve de anne de 12 kilogram ortalama alarak bebeğini beslemelidir.
Peki her ay kaç kilo almak gerekiyor? Mesela birinci ay işte 2 kilo alalım, ikinci ay 3 kilo alalım. Böyle bir şey var mı?
Evet, bunda her ay ne yiyelim gibi bu da. Her ay şu kadar kilo alalım diye bir şey söz konusu değil. Ortalama kilomuz bellidir. İlk 3 ayda alacağımız kilo eğer 5-6 ise çok kötü. Çünkü zaten ikinci dönemden sonra, ikinci trimester'dan sonra bebeğin ihtiyacı ve annenin ihtiyacı artacak. O zaman biz o gebeliği 15 kilonun üzerinde tamamlarız. Bu da bize gebelikte tansiyon hastalıkları, preeklampsi dediğimiz gebelik zehirlenmesine sebep olabilecek hastalıklar şeklinde geri döner. O yüzden de kilo alımının, beslenmenin böyle bir önemi var. Toplam 12 kilo. Bunun ilk 4 kilosunu belki ilk 20 haftada ama ikinci 8 kiloyu daha fazla olanı 20 haftadan sonra almamız daha doğru olacaktır.
Peki su ve tuz tüketimine ilişkin neler söyleyebilirsiniz?
Evet, su kısıtlaması söz konusu değil. İçebildiği kadar su içmeli anne adaylarımız. Tuz kısıtlaması da eğer gebeliğe bağlı bir hipertansiyon veya gebelik öncesi bir tansiyon hastalığı yok ise tuz kısıtlamasına gitmiyoruz ama aşırıya da kaçmamasını öneriyoruz. Şu şekilde gebelikte eğer gebelik öncesi bir tansiyon hastalığı varsa o zaman tabii ki gebeliğin başından itibaren tuzu kısıtlıyoruz.
Bir de vejetaryenlik hamilelikte nasıl oluyor? Yani bir kadın için zararlı mı?
Evet. Evet, vejeteryanlıkla ilgili birkaç görüş var. Yararlı olduğunu söyleyenler de var ama tabii vejeteryanlığın bazı tipleri var. Semi vejeteryanlar için sorun yok. Bazı şeyleri yiyebiliyorlar. Süt ürünlerini yiyip de et yemiyorlarsa bu çok sorun değil. Yani birinden birini seçenler için sorun değil. B12 vitamini eksikliği olmuyor. Ama hiçbir şey yemiyorlarsa o zaman neredeyse bütün vitaminleri takviye olarak almaları gerekiyor. Hem tahıllarla beslenmeleri gerekiyor. Hem biraz önce konuştuğumuz omega 3'ünden B12'sini zaten vejeteryanlarda en önemli eksiklik B12. Çünkü B12 vitamini etlerde var. Süt ve süt ürünlerinde var. Eğer bunları hiç almıyorsa B12 vitamini eksikliği oluyor. B12 eksikliği de neye sebep oluyor? O da yine bir pernisiyöz anemi dediğimiz yine bir anemi, kansızlık sebebi. Folik asit de aynı şekilde.
Folik asit de yine makrositer bir anemiye sebep oluyor. O da kan hücrelerinin büyümesine ve bu şekilde fonksiyonel olan kan hücrelerinin azalmasına sebep oluyor. Kansızlığında zaten halsizlik, yorgunluk, işte düşük doğum ağırlığı ve erken doğumlar düşüklere sebebiyet verdiğini konuştuk. Ama folik asit ve B12'de B12 vitamini folik asitin emilimini artırır. Beraber kullanımı söz konusu. İkisini beraber kullanır isek o zaman bir işe yarıyorlar. Vejeteryanlarda folik asitleri olsa bile B12'leri olmadığı zaman tabii ki sıkıntılar çıkabiliyor. Hem sistemik rahatsızlıklar hem de lokal sistem hastalıkları gibi.
Bir de çatlakların oluşmaması için sizin verebileceğiniz bir tavsiye var mı? Çoğu hanımın da derdi aslında bu.
Evet. Evet, çatlaklar tabii oluşmadan önce engelleyebilirsek gerçekten önemli. Bunun için tabii kozmetik ürünler var. Bizim medikal olarak kullandığımız bazı kremleri gebelikte kullanabiliyoruz. Çatlaklar genelde genetik oluyor. Annesinde, kız kardeşinde gebelik çatlakları, stria diyoruz biz onlara. Strialar var ise burada da olma şansı var. Bu nasıl yapılabilir? Spor yapılabilir. Yani bizim verebileceğimiz şey egzersizdir. Egzersiz, spor yapan hanımlarda çatlaklar daha azdır. Ve çatlaklar oluşmaya başladığı zaman, gördüğümüz zaman eğer doktorumuza başvurursak, bu hem kozmetik olsun hem medikal olsun kremleri oluşmaya başladığında kullanırsak o zaman kurtarıyoruz. Ama çatlaklar oluştuktan sonra birçok şey yapılabiliyor dermatoloji merkezlerinde ama genelde izler kalabiliyor.
Peki badem yağı sürün diyenlere ne diyebilirsiniz?
Badem yağı sürebilirler. Birçok şey <laughs> sürüyorlar çünkü. <laughs> Biz birkaç krem kullanıyoruz. Şimdi isimlerini vermeyelim ama bunun için kullandığımız kremlerimiz var. Kozmetik ürünler de var. Bazı kozmetik ürünler gerçekten de faydalılar. Fitoöstrojen içeren, bitkiseldir fitoöstrojenler. Fitoöstrojen içeren kremler faydalı. Gerçekten faydalı. Badem yağında da eğer fitoöstrojen var ise serbest.
Yani bir de sarkma olmasın diye korse giyen hanımlarımız da var.
Evet. Korse aslında çok doğru bir şey değil. Korseyi özellikle doğum sonrası, hatta doktorun verdi diye giyip gelenler olabiliyor. Sezaryen olsun, normal doğum olsun, doğum sonrasında korse kullanmak çok çok doğru bir şey değil. Ancak rahatsızlık verir. Onun yerine yürüyüşlere erken başlamak ve spor yapmak çok daha doğru. Gebelikte de aynı şekilde. Gebelikte hele karnımızı gizleyelim de korse kullanalım şeklinde bir şey çok yanlış bir şey. İçerideki bebeği sıkıyor. Hareketini engelliyor. Bebekte cidden bir sıkıntı yaratıyor.
Aslında çok da tercih edilen bir yöntem. Benim de çevremde gördüğüm kadarıyla pek çok hamile bayan korse giymeyi tercih ediyor.
Evet. Evet, bir korse şeklinden ziyade uzun varis çoraplarının biraz daha uzunları olabiliyor. Onlar daha bir yumuşak ve esnek. Eğer esnek çoraplar kullanırlar veya korseleri de esnek bir şekilde kullanırlarsa o zaman sorun değil. Ama korseleri sıkı sıkıya kullanırlarsa o zaman içerideki bebeği sıkmaktan başka bir işe yarayacağını düşünmüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Bir Sağlık Olsun programının daha sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.